Şimdi iki araç arasından parktan çıkıyorsun. Önündeki mesafen de az, inip bakmıştık. Öncelikle ne yaptın? Geriye doğru tam sağ kırdın tekerleklerini.
Evet.
Arkaya doğru tekerim yaklaşsın ki ne demiştim, dıt diye son noktaya gelene kadar ötebilir, sıkıntı değil.
Diyorlar.
Yaklaştır kendini biraz daha, kaldırma bak sen, tekerin değdi artık. Giremezsin daha fazla geriye doğru ama ne oldu? Arabamın burnu biraz sola doğru çıktı değil mi?
Evet, çıktı. Hı hı.
Şimdi nereye doğru kırıyorsun artık?
Şimdi bir öne gitmem lazım benim.
Öne gideceksin artık, evet. Nereye kırdın?
Sola doğru.
Tam sol, tamam. Soldan akışı da kontrol ederek. Bak zaten arabamın burnu ne oldu? Birazcık yola doğru çıktı. Yüzde yüz kurtaracaksın, korkma.
Kurtarır mı?
Yavaş yavaş gene git hissederek. Şu çıtamı çaprazladığım anda ne demiştim?
Kurtarır demiştiniz.
Evet, gel.
Kurtardı.
Hissettin değil mi kurtardığını?
Hı hı, kurtardı hocam.
Tamam. Çıtanı çıkardıktan sonra da diğer şeride atlamamak için yavaş yavaş topladık.
Topluyoruz.
Harika. Düzelt tekerleklerini ve dümdüz devam.